Aşağıdaki illerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür yüz ölçümü olarak? Tunceli, İstanbul, Trabzon, Gaziantep.
Tunceli kafadan eledim.
Kafadan elediniz. Tamam.
O gitti. Geriye kaldı 3 tane.
Evet.
İstanbul nüfus olarak çok büyük ama hacim olarak, kilometre kare olarak, yüz ölçüm olarak diğer illerin çoğundan küçük.
Güzel.
Trabzon,
Ve Gaziantep.
Gaziantep diyorum ben.
Gaziantep. Son kararınız mı?
Son karar.
Efendim doğru cevap Tunceli.
Tunceli mi?
Evet.
Yüz ölçümü olarak.
Kafadan çıkardığın şehir. Evet. Yüz ölçümü olarak 7582 kilometre kare. Türkiye'nin 42. büyük ili. Nüfus olarak Türkiye'nin en az Evet.
Yüz ölçüm açısından.
Nüfus olarak da Türkiye'nin en az nüfusuna sahip.
Demek çapraz bir soru.
Evet, güzel şaşırtmacalı bir soru. Katılımınız için ve medeni cesaretinizden ötürü teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Aşağıdaki illerden hangisi diğerlerine göre daha büyük diye soruyoruz yüz ölçümü olarak. Tamam mı? İstanbul, Tunceli, Gaziantep ve Trabzon.
Oğlum Tunceli olduğunu düşünsene ne kadar kötü bir dünya olurdu. Tunceli küçük ya. Tunceli küçük değil mi? Oğlum. Gaziantep. Kanka. Gaziantep'tir bu arada. Gaziantep.
Gaziantep.
Antep. Tunceli küçük ya. Tunceli küçük değil mi Tunceli?
Tunceli olduğunu düşünsen ne kadar kötü bir dünya olurdu değil mi?
Hocam şakaydı hocam. Hocam adam Tunceli şakaydı hocam.
Tunceli.
Tunceli'ye saygısızlık oğlum. Biliyor hocam.
Evet, oradan yakaladın değil mi? Ay kral. Evet, doğru cevap Tunceli. Yanılttık seni. Peki beyler, Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Bak söyledim.
Bak bu adam Tunceli.
Kim, öyle mi? Kral.
Abi
Ne biliyoruz Tunceli'de?
Munzur gözeleri.
Evet.
Buz gibi su var.
Oğlum lan 170 tane cami var. Hiç yanlış biliyorsunuz.
Kanka oradaki
cami yokmuş. 172 tane cami var.
Burak gel gel.
Evet. Başka?
Doğal güzellikler olarak abi çok zengin dağlarımız var abi.
Evet.
Baraj var.
Munzur gözeleri var. Evet.
Gözeleri var.
Dağ keçilerimiz var.
Ya gözeleri de şimdi ibadethane yapmışlar. Piknik yapamıyoruz ya.
Aynen, piknik yapamama konusunda şikayetçiyiz değil mi? Evet.
Şey güzel abi.
Köpekleri.
Neydi ya? Benim gittiğim yer.
Termal.
Termal güzel abi.
Ha, Pertek.
Doğal termal.
Yok oğlum çok yakışıklı.
Ha, doğal termal, evet. Başka ne biliyoruz?
Soru yok mu abi?
Yemeği var. Yusuf.
Arkadaş sizi bilgilendirmemiş mi? Hemşerim. Arkadaşlar niye bilgilendirmiyorsun?
Bilgilendirdim abi. Bilgilendiriyor.
Gidiyor musun? Memlekete gidiyor musun?
Gidiyorum. Her yıl gidiyorum.
Her yıl gidiyoruz.
Çalışıyoruz.
Peki beyler, katılımınız için teşekkür ediyorum. Medeni cesaretine ötürü Aydın Polat YouTube kanalına katılırsınız.
Eyvallah.
Hangisi diğerlerine göre yüz ölçümü olarak daha büyüktür? İstanbul, Tunceli, Trabzon, Gaziantep.
Tunceli değil kesinlikle. Zaten benim babam Tunceli. Ben devlet Tunceli değil, ben biliyorum.
İstanbul evet.
Yüz ölçümü olarak.
Bence Trabzon mu? Bence.
Trabzon. Sen ne diyorsun?
Ben bilmiyorum. Ama ben İstanbul diyorum. İstanbul. Ben İstanbul diyorum.
İstanbul mu? Hayır arkadaşlar, cevabımız Tunceli.
Tunceli mi?
Evet.
Şaka.
Şaka değil mi? Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili Tunceli ama bu küçük olduğu anlamına gelmiyor. Yüz ölçümü olarak 42. büyük il. Evet, İstanbul Türkiye'nin en büyük ili ama çok küçük yüz ölçümü olarak. Aa, öğrenmiş olduk değil mi?
Evet.
Artık siz de Tunceli'ye bekleriz.
Evet, biz zaten.
Hadi bakalım, kendinize iyi bakın çocuklar. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Gaziantep.
Gaziantep. Son kararınız mı?
He?
Son kararınız mı?
Son.
Hayır efendim. Doğru cevap. Bir şans daha versek hangisi?
İstanbul.
Hayır efendim, Tunceli.
Vay vay vay.
Ah.
Aklıma da geldi.
Evet, Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili ama yüz ölçümü olarak büyük.
Neyse, sağlık olsun.
Teşekkürler, sağ olun efendim.
İstanbul.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümü ne hocam?
Alan.
Alan.
Hayır.
Trabzon değil mi?
Hayır.
Hocam tam kişiye soruyorsun. Ben yurt dışında yaşıyorum.
Aa, fark etmez efendim. Evet.
Antep mi olabilir?
Hayır efendim.
Ne kaldı?
Geriye ne kaldı ki? Tunceli kaldı.
Tunceli mi?
Evet.
Hadi canım.
Evet.
Vay be. Bilmiyorum.
Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili olarak görünüyor. Fakat 42. büyük il. 39 ilden daha büyük yüz ölçümü olarak.
Vay.
Peki efendim, Tunceli hakkında ne duydunuz, ne biliyorsunuz?
Hocam sadık insanlar.
Teşekkürler.
Kendine öz insanları biliyorum yani.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz.
Yani kimseye karışmazlar.
Evet. Başka?
Eline, beline, diline, cebine hakim olurlar.
Aa, çok teşekkürler. Katılımınız için teşekkür ederim.
Eyvallah hocam.
Trabzon. Hayır. Gaziantep.
Gaziantep.
Evet.
Emin misiniz?
Evet.
Son kararınız mı?
Evet.
Hayır, yanlış.
Trabzon muydu?
Hayır, yanlış.
İstanbul mu?
Tu bile derken bile söylemek istemiyorsun.
İstanbul değil, İstanbul.
Tunceli, evet.
Tunceli küçük çünkü.
Nüfus olarak küçük olabilir. Bu yüz ölçümü olarak küçük olacağı anlamına gelmez. Türkiye'nin 42. büyük iliyiz. Ya. Peki Tunceli hakkında ne biliyoruz arkadaşlar?
Komünist.
Başka?
Ben bir şey bilmiyorum.
Komünist başkanından duydunuz.
Alevi var.
Evet.
Aleviler fazla.
Evet.
Sadece siyasi biliyorum.
Başka?
Başka bilmiyorum. Güzel camiler az.
Türkiye'de
170 tane cami var, az mı ya? 174 tane.
Ama yüz ölçümü büyükse daha fazla cami beklerdim.
Yok, nüfus olması lazım ki.
Mantıklı.
Yok, onunla alakalı değil ya. İnançla alakalı o. Peki arkadaşlar, katılımınız için teşekkür ediyorum.
Çok güzel abi.
Tunceli olması lazım.
Tunceli. Emin misiniz?
Tunceli, Gaziantep, Trabzon, İstanbul.
Aynen.
Trabzon küçük, İstanbul nüfus olarak büyük.
Kanka nüfus olarak. Abi çok. Ya Tunceli ya İstanbul.
Hangisi? Siz kendi fikrinizi söyleyin.
İstanbul olabilir biliyor musun? Kanka İstanbul evet çok büyük ya.
Para verecek mi bilince?
Tunceli şimdi düşündüm de İstanbul biraz daha mantıklı.
Ona göre söyle.
Hangisi? İstanbul.
İstanbul ya İstanbul.
Başta bilmiştiniz arkadaşlar. Şimdi bilemediniz. <laughs> Doğru cevap Tunceli. Evet. Sen bilmiştin ama bildiğinden emin olmanız lazım. Tabii efendim. Şöyle efendim yanılttınız.
Ya ben yanılttım gençleri.
Ya gençler.
Aslında onların dediğini onaylaman lazım.
Tunceli aslında büyük doğu tarafında büyük.
Şimdi şöyle efendim yüz ölçümü olarak İstanbul bayağı bir gerilerde.
Onları ben buradan işaret.
Tunceli abi nüfus olarak tabii ki bir İstanbul.
Abi biz bildik ya, teyze kafamızı karıştırdı.
Aynen. <laughs> Ama bildiğinden de şaşmamak gerekiyor hiçbir zaman. Evet. Ben de sizi biraz şaşırttım emin misiniz diye. Tamam mı?
Şey oldu evet.
42. büyük ildir Tunceli, 7582 kilometre kareye alana sahip. 39 ilden büyük ama nüfus olarak Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili. Peki Tunceli hakkında ne biliyoruz beyler?
Hiçbir şey abi. Tunceli Erzincan tulumu biraz yakınında.
Yakında. Ha.
Ya yüz ölçümü olarak büyük olduğunu biliyordum ama hani İstanbul'un nüfusu biraz şaşırttı beni.
Aynen.
Bir de
O yüzden şaşırtmacalı bir soru olduğu için bilerek seçtik böyle bir şey.
abi bu nerede yayınlayacak?
He?
Nerede yayınlayacağım bunu?
YouTube kanalı.
YouTube kanalı ha abi.
Evet.
Ekin Deniz'e selamlar. Arkadaş Tunceli'de. Selam gönderiyorum.
Aa, çok güzel.
Tunceli arkadaşlarımız var.
Tamam.
Bu tarafında ben de
Tunceli'de. Ekin Deniz.
evet.
Evet. Ne yapıyor Tunceli'de? Okuyor mu?
Tuncelili.
Ha, Tunceli.
İzmir'de ama.
Ha, tamam. Bu illerden hangisi yüz ölçümüne göre diğerlerinden daha büyük? İstanbul, Trabzon, Gaziantep ve Tunceli.
Tunceli.
Nereden bildin? Aferin. Tebrikler. Yani son vurgulardan ötürü mü tahmin ettin yoksa bildiğim bir soru muydu?
Son vurgulardan.
Efendim?
Son vurgulardan.
Vurgulardan. Akıllısın, aferin. Tebrik ediyorum katılım için.
Tunceli.
Efendim?
Tunceli.
Tunceli. Nereden bildik?
Yüksek olduğu için. Yüksek ölçüm oranı daha fazla. Doğu kesimde.
Tahmin. Doğru. Siz Gaziantep dediniz. Siz ne diyorsunuz efendim?
Aynen Gaziantep. Tunceli derim.
Tunceli.
Tunceli.
Son kararınız mı efendim?
Ben Tunceli derim.
Helal, tebrikler. Evet, Tunceli.
Abi bir şey biliyor musun?
Nereden esinlendin? Nereden bildin diyelim.
Doğulu olduğum için oralara biraz hakim.
Aferin be, tebrik ediyorum yani. İlkte bilen ikinci kişisin herhalde veya birinci kişi bilmiyorum, bakacağım listeye. Peki Tunceli hakkında ne biliyoruz beyler? Sizin memleket nere?
Batman ben.
Batman. Ne biliyoruz Tunceli hakkında?
Tunceli doğası baya güzel. Aşırı güzel hem de.
Siz bir şey biliyor musunuz efendim? Memleket nere?
Benimki de Batman.
Batman. Siz? Sizden Batman.
Aynen.
Evet. Tunceli'ye gitmedik hiç. Evet.
O yüzden bildiklerimiz bunlar. Peki beyler, katılımınız için teşekkür ediyorum. Evet.
Abi biz de İstanbul, İstanbul abi, İstanbul.
Olsun. Sen İstanbul dedin. Sen ne diyorsun?
Trabzon.
Sen Trabzon dedin.
Ben de İstanbul.
Sen?
İstanbul.
Arkadaşlar yanlış.
Neydi abi?
Peki ikinci bir hak versem. Hadi ikinci bir şans veriyorum. İstanbul değil. Geriye kaldı 3.
Gaziantep'in neresi?
Gaziantep, Tunceli, Trabzon. Hangisi daha büyük?
Ben Tunceli diyorum.
Sen? Sen?
Tunceli o zaman. Herkes öyle. Abi biriniz kazanalım ya.
Abi evet sen bildin, tebrikler. <laughs> Nereden geldi aklına?
Abi gezmiştim bir kere, atmıştım.
Attım.
Valla abi ben bura dışında bir de Ankara'ya gittim ona.
Tunceli hakkında ne biliyoruz arkadaşlar?
Şimdi.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Hayır.
O zaman sizi bir şeyler bilmek adına memleketimize bekliyoruz. Tamam mı? Katılımınız için teşekkürler. Sağ olun.
İstanbul.
Yüz ölçümü olarak.
İstanbul bilmiyorum. Tunceli mi?
Hangisi?
Tunceli değil.
Son kararınız mı?
Evet, son karar.
Tebrikler. <laughs> Ne oldu sonradan böyle bir döndünüz?
Bildik mi? Vallahi bilemedim, bir şey oldum, emin olamadım ya.
Evet ama doğru cevabı bildiniz.
Evet.
Yani ne oldu Tunceli'ye döndünüz?
Kafadan salladım, öyle söyleyeyim.
Salladınız mı?
Evet.
<laughs> Tamam, tebrikler, bildiniz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Genellikle Alevilerin yaşadığı.
Hı hı.
Evet.
Başka?
Dersim olaylarını biliyoruz.
Hı hı.
Evet. Ülkenin doğusunda.
Evet.
Öyle. Başka da pek bir bilgim yok yani Tunceli hakkında.
Bunlar.
Evet.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tunceli diyorum.
Siz?
Trabzon diyorum ben de.
Doğru cevap Tunceli, evet.
Dağlık olduğu için daha yüksek hem.
Tebrikler. Kral ya.
Cevap oyunu ben de arkadaşım bilsin diye yapmıştım aslında.
Vay. Tebrikler. Tebrikler. Tunceli hakkında ne biliyoruz efendim?
Tunceli hakkında doğuda olduğunu biliyoruz.
Evet.
Zazalar ve Kürtler var.
Evet.
Başka bir şey bilmiyorum Tunceli hakkında.
Bu kadar mı?
Bir de bir arkadaşım var. Tunceli'de.
Arkadaşın adı ne?
Sueda. Selam olsun.
Süheda.
Evet, Sueda.
Evet.
Veda fışkıracak kapıdan kaçıyor.
Vay. Katılımınız için teşekkürler arkadaşlar.
Şıkları tekrar alabilir miyiz?
Gaziantep, Tunceli, İstanbul, Trabzon.
Gaziantep. Gaziantep.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Bilmediğim için çok yorum yapmak istemiyorum.
Çok yorum yapmak istemiyoruz, bilmiyorum.
Aklıma da gelmedi.
Yanlış desem ikinci şıkkı alalım. Siz İstanbul dediniz. Siz
Doğu tarafını bilmediğim için Tunceli.
ikinci bir şans. Evet, tebrikler. Tunceli nereden geldi aklınıza son anda?
Son anda nereden geldi?
Ya o taraflarda bir yüz ölçümü olarak büyük yeri biliyorum ama hangi ilin olduğunu tam hatırlayamadım.
Evet. Aynen. Doğu Anadolu bölgesi yüz ölçümü olarak en büyük. Muhtemelen oradan yakaladınız.
Doğru.
Çok güzel. Peki Tunceli hakkında ne biliyoruz beyler?
Bilgim yok.
Hiçbir bilginiz yok. Siz?
Sadece coğrafi haritada yerini biliyorum.
Peki o zaman sizi efendim memleketimize bekliyoruz inşallah.
Tabii.
Görüşmek üzere. Katılımınız için teşekkürler.
Sağ olun.
Gaziantep.
Gaziantep.
Evet.
Çoğu insan Gaziantep diyor. Doğru mu acaba? Emin misiniz?
Tunceli çok küçük. İstanbul da küçük. Diğeri neydi? Dördüncü Trabzon.
Trabzon.
Trabzon o zaman ya.
Trabzon mu?
Trabzon diyorum.
Son kararınız.
Aynen. Aynen. Son karar.
Tunceli desem.
Tunceli miydi?
Evet.
Yapma be.
<laughs> 7582 kilometre kare.
Harbiden mi?
Evet. Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili nüfus olarak, fakat yüz ölçümü olarak büyük.
Evet. Ha.
Biliyorsun Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en büyük bölgesi Doğu Anadolu bölgesidir.
Aynen abi.
Tunceli de onlardan daha büyük.
Tunceli. Hiç tahmin edemezdim ya.
Tabii kimse tahmin edemez. O yüzden güzel bir soru.
Evet abi.
Tunceli Türkiye'nin 42. büyük ilidir yani. <laughs> O tabii 39 ilde büyük yani.
Şu an öğrendim ben de yani. Aynen.
Maşallah diyelim değil mi?
Evet abi.
İnşallah sizi memleketimize bekleriz.
İnşallah abi. Teşekkür ederim.
Aa, çok güzel de bir memleketimiz var inşallah.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Katılımınız için ve medeni cesaretinizden ötürü kutluyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Gaziantep.
Gaziantep. Son kararınız mı?
Evet.
Yanlış desem hangisi olurdu cevabınız? İkinci şık.
Trabzon olurdu herhalde ya.
Trabzon.
İstanbul değildir.
Tunceli olabilir mi?
Tunceli nüfusu 62 falan değil mi onun?
Plakası 62.
Harbi mi?
Evet.
Nüfusu ne kadar?
86 bin civarında.
Çok az ya. Yüz ölçümü için.
Hı hı. O yüzden yüz ölçümü için çok az.
Evet.
Öyle mi? Bence yanlış düşünmüyor muyuz?
Olabilir.
Doğru cevap Tunceli.
Ya yüz ölçümü derken bizim şimdi metre başı ha tamam.
Yani genişlik olarak tabii. Yani insanların yerleşmemiş olması şehri küçük yapmaz. Değil mi?
Doğru.
Tunceli Türkiye'nin 42. büyük ili. <laughs> Nüfus olarak Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili.
Hı hı, biliyorum.
7582 kilometre kare.
7500.
82 kilometre kare. İyi mi?
İyiymiş.
Ve iyi bekleriz o zaman sizi Tunceli'ye.
Teşekkür ederim.
Tunceli hakkında ne biliyorsunuz son olarak?
Valla en az nüfusu olduğunu biliyorum işte.
Tamam. Başka?
İç Anadolu'da mı oluyor?
Doğu Anadolu bölgesinde.
Dolu Anadolu'da. Tamam.
Doğu Anadolu bölgesi biliyorsunuz Türkiye'nin yüz ölçümü olarak en büyük bölgesidir.
Evet.
Yani Tunceli de payını almış maşallah.
Evet. Çok da bir şey bilmiyorum aslında yani.
<laughs> Peki. Katılımınız için teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İstanbul.
İstanbul.
Evet.
Son kararınız mı?
Son karar.
Yanlış desem?
Olsun, canınız sağ olsun.
Tunceli mi dediniz? Bak orada bir tane arkadaş bildi. Tunceli. Evet, doğru cevap. Doğru cevap Tunceli efendim. Yüz ölçümüne göre Türkiye'nin 42. büyük ili.
Evet.
Peki Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Abi gel konuşsana. Ha. Tunceli hakkında ne biliyoruz hocam? Ne duyduk?
Başkanını biliyorum.
Komünist başkan. Maçoğlu'nu biliyorsunuz.
Evet.
Başka?
Evet. Tunceli hakkında ne diyeyim?
Yok, ne biliyorsanız onu söyleyin.
Ya o kadar çok sevdiğim bir il, güzel bir il.
Evet.
İnsanları güzel.
Çok güzel. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Öyle biliyorum.
Bildiğiniz bunlar. Yani gitmediniz, uğramadınız.
Bunlar. Gideceğim yani.
İnşallah bekleriz.
Büyük Doğu Anadolu turuna katılacağım.
Çok güzel, çok güzel. Efendim, Tunceli Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili olsa da yüz ölçümü olarak Türkiye'nin 42. büyük ilidir. 39 ilden daha büyüktür yüz ölçümü olarak.
Evet.
Evet, katılımınız için teşekkür ediyorum. İstanbul. Nüfusu olarak İstanbul evet ama yüz ölçümü olarak İstanbul değil maalesef. Peki ikinci seçeneğimiz ne olurdu? İkinci şıkkımız. Trabzon. Tunceli desem? Ne alaka ya? Küçücük değil mi? Cevabımız Tunceli arkadaşlar. 7582 kilometre kare ile Türkiye'nin 42. büyük ili yüz ölçümü olarak, fakat nüfus olarak Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili. Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Memleket nere? Sivas. Mardin. İyi o zaman beyler, sizi daha fazla bilgi edinmek için Tunceli bekliyoruz. İnşallah. Hadi kendinize iyi bakın.
Antep'in olduğunu
Ben de Gaziantep diyorum.
Gaziantep. Son kararınız mı?
Aynen.
Yanlış desem?
Hadi ya.
Yanlış. Evet. Bir hak daha verelim. Hadi bakalım, bir şans daha verelim.
Baba Tunceli değildir ya.
Trabzon vardı, Ankara vardı.
Tunceli değildir ya. İstanbul var. Ne Ankara'sı oğlum? Ne için İstanbul?
Tunceli değildir dediniz. Başka?
İstanbul'dur o zaman dayı.
Ben Tunceli olamaz mı?
Tunceli sürpriz yapalım.
Tunceli sürpriz yapar mı ya?
Sürpriz yapar mı sence?
Yapar lan aslında, yapar, doğru diyorsun lan.
Aleykümselam.
Yapar yapar. Tunceli büyük lan bayağı. İstanbul'dan da
Tunceli diyoruz.
Evet. <laughs> Peki aynen. Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Bir de Tunceli hakkında ne biliyorum ben sana onu söyleyeyim.
Ha.
Bak bu soruya aslında benim cevap vermem lazımdı. Ben kendime yakıştıramadım. Niye biliyor musun?
Gel gel. Bunu bilmemeli normal aslında.
Tunceli tamam mı? Tunceli yani namı diğer Dersim abi, tamam mı?
Evet.
Kız çocuklarının Güneydoğu bölgesinde, Doğu bölgesinde tamam mı? Kız çocuğu oranının okumasında en yüksek olan oran Tunceli'dedir.
Evet.
Tamam mı? Bir de bak Tunceli'nin nüfusunun çoğu Alevidir ama genel kültür anlamında kendini yetiştirilmiş anlamında çok iyilerdir abi.
Ama yüz ölçümünü
Kız çocuk en az çocuk gelinin olduğu yer de Tunceli'dir bu arada ha.
Hiç yok, yok, yok.
Bakın bu sizi şaşırtmasın.
En az değil, değil.
Harbiden bak.
Hiç yok.
Hani aynen. Aynen hiç yok. Doğum o derler ya hani. Çocuk gelin. Tunceli'de öyle bir şey yok. Tunceli hakkında bu bilgilere sahibim ben. Tunceli'yi çok severim.
Çok güzel. Başka ne biliyoruz hocam?
Pülümür Vadisi, plajı milajı.
Vay. Vay. Kutudere'yi falan biliyorsun o zaman.
Aynen. Tabii tabii. Yani gideceğim ya.
Adam gitmiş yani, değil mi? Gittiniz mi?
Şırnak, Hakkari her yeri gezdim. Tunceli'ye bir kere gittim gece. O da araba çekmeye gittik bir tane birader. Arıza yapmıştı bir X6.
Ha.
Onu yükledik. Diyarbakır'a götürdük. Ama Tunceli'nin bende yeri çok farklı ve ben Tunceli'yi kesinlikle gezmeye gideceğim.
Hatta bizim tamirciler yardımlaşma WhatsApp grubu var.
Aha.
Çekiciler falan yardımlaşma WhatsApp grubu. Orada geçen Tunceli biriyle tanıştım. Grupta Türkiye'den tamirciler var. Adamla muhabbet bir sardı. Adam seni dedi bekliyorum dedi. Hatta fıstık zamanı gelmiş. Fıstık topluyorlarmış. Gel dedi, gideceğim yani. Tunceli'yi ben o kadar severim. Yani bilmem lazımdı.
Teşekkür ediyorum.
Niye?
Ya biraz zor soru. Bunu herkes bilmiyor. Evet.
Sorduğun iller de hep birbirine böyle yüz ölçümü olarak, tamam mı?
Aynen.
Tamam, arada afaki farklar olsa da haritada baktığımızda böyle aynıymış gibi andıran şehirler yani.
Aynen. Aynen.
O yüzden kafa karıştırıcı.
Evet, teşekkürler.
Aslında kolay ama analitik bir soru yani.
Ha, teşekkürler efendim. Teşekkürler, sağ olun.
Abi ben Trabzon diyeceğim ya.
Trabzon. Son kararınız?
Bize her yer Trabzon abi.
<laughs> Ama yanlış.
Neydi cevap merak ettim.
Tunceli.
Doğrudur vallahi abi gerçekten. Coğrafyam pek iyi değil ama şansımı denemek istedim.
Anladım. Medeni cesaretinden ötürü kutluyorum. Peki Tunceli hakkında ne biliyorsun? Bir şey biliyor musun?
Tunceli hakkında ne biliyorum biliyor musun?
Ha.
Gerçekten sol tarafa daha yakın bir şeyin olduğunu düşünüyorum siyasi olarak.
Ha. Aynen.
Onun dışında pek bir bilgim yok.
Başka?
Ama genelde siyaset konuşmak istemiyorum abi.
Anladım. Tamam. Peki sizin memleket nere?
Ben Orduluyum da İzmir'de büyüdüm.
Ordu. O yüzden midir acaba? Buralarda yaşadığımız için midir? Doğuyla pek bağlantımız olmadığı için midir?
Yo hayır abi. Ne sorun var ki Tunceli ile ilgili peki? Şu an Tunceli üzerinden mi gidiyoruz?
Yo yo, aynen aynen. Yani Tunceli hakkında bir şey bilmemen ne diyorum? Yani uzak kalmak.
Ya belki benim suçumdur bence bu ya. Yani araştırmam gerekiyordu yani Türkiye'mizin bir ili.
Yo yo, suç değil ya, estağfurullah. Aynen.
Ben de araştırmadığım için ben suçluyum abi.
Ha. Yo yo, suçlu değilsin kardeşim. Teşekkür ediyorum katılım için.
Rica
Trabzon mu? Sen ne diyorsun? Giresun yoktu ki. Gaziantep vardı. Gaziantep mi? Maalesef o da yanlış arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Tunceli yüz ölçümüne göre diğer illerden daha büyük. Katılımınız için ve medeni cesaretinizden ötürü teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gaziantep abi.
Biz Gaziantep.
Gaziantep diyoruz beyler.
Siz?
Ben de aynı fikirdeyim.
Yanlış desem?
Olur.
İstanbul mu abi?
Hayır, o da yanlış. O da yanlış. Ne kaldı geriye?
Tunceli kaldı abi.
Evet.
Tunceli misin?
Evet, Tunceli. Peki beyler, Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Hiçbir şey.
Beyler, Tunceli Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili olsa da Türkiye'nin 42. büyük ilidir yüz ölçümü olarak.
81 ortada yani tam.
Evet. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi, ne demek?
Eyvallah abi.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Bence Gaziantep.
Son kararınız mı?
Vallahi İstanbul'u düşünüyorum da o kadar geniş değil. Nüfusu fazla ama bence Antep diye.
Yanlış desem?
Ama
O da yanlış desek. Hayır. Geriye ne kaldı?
Tunceli.
Evet Tunceli. Tebrikler.
Nasıl Tunceli oluyor ya? Tunceli'nin nüfusu 60 bin.
Nüfus sormadım ki. Evet.
Tamam.
Tebrik ediyoruz. Peki efendim Tunceli hakkında ne biliyoruz?
Vallahi oralarda görev yaptım ben ama Tunceli'de yapmadım. Yani güzel bir yer. Ya güzel bir yer olduğunu duydum.
Yüz ölçümü olarak 42. büyük il.
Munzur çayıdır, şudur budur, bayağı bir reklamını bu duyduk yani.
Evet çok güzel.
Evet.
Peki katılımınız için teşekkür ediyorum efendim.
Çok kötüdür bu. <laughs> İstanbul olabilir diyorum. Veya Trabzon.
İstanbul nüfus olarak İstanbul ama yüz ölçümü olarak değil maalesef.
Trabzon mu?
Hayır o da değil.
Diğer şıklar neydi?
Gaziantep, Tunceli.
Gaziantep olabilir mi?
O da değil efendim.
Bir tane kaldı geriye yani.
O da
O da Tunceli mi?
Tunceli.
Evet.
Evet. Tunceli hakkında ne biliyorsunuz?
Allah kahretsin. Tunceli hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Tunceli hayatımda Tunceli'li hiç kimseyi tanımadım ya.
Vay. Memleket nere hocam?
Memleket Vanlıyım abi.
Vanlısınız.
Aha.
Aa, abi Van Kahvaltı Sarayı açıldı ya bizim memlekete.
Evet.
O zaman sizi de bekliyoruz efendim daha fazla bilgi edinmek adına.
Olur olur. Tabii ki abi.
Aa, teşekkür ediyorum katılımınız için.
Tabii. Çok teşekkür ederim. Bence de Gaziantep.
Gaziantep mi?
Gaziantep diyoruz.
Yanlış desem. Beyler siz de katılabilirsiniz.
Antepliyim abi, ben de soruyu alabilir miyim ya?
Evet aşağıdaki katıl o zaman.
Hangisi daha?
Yüz ölçümü hangisi ya?
Yüz ölçümüne göre aşağıdaki illerden hangisi daha büyük?
Tabii.
Gaziantep, İstanbul, Trabzon, Tunceli.
Tunceli yoktu demişler. Trabzon.
Vardı vardı.
Yok, Trabzon'da.
Trabzon'da var, Tunceli var, Gaziantep, İstanbul. Evet.
İstanbul değil.
Bence Trabzon falan olabilir.
Trabzon belki olur. İstanbul abi ya. İstanbul küçük ya.
İstanbul mu? Siz ne diyorsunuz?
Trabzon.
Tamam, Trabzon diyorum.
Trabzon.
Trabzon. Bize her yer Trabzon diyorsun.
Yani yine mi ya ben çekiliyorum yarışmadan.
Ama yanlış efendim. <laughs> Doğru cevap Tunceli.
Yani ters köşe olsan
Tunceli o kadar büyük mü ya?
Evet. Yüz ölçümü olarak Tunceli Türkiye'nin 42. büyük ili, 7582 kilometre kare.
İstanbul'un küçüğüydü o aşıklardaki.
Bayağı bir 60'larda filan İstanbul bayağı bir küçük yüz ölçümü olarak. Ters köşe oldu değil mi ama? Güzel güzel bir soru değil mi?
Güzel soru.
Peki Tunceli hakkında ne biliyoruz beyler?
Tunceli hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ben dağlar rakımı yüksek.
Hı hı.
Onun dışında başka bir şey bilmiyorum.
Başka bilmiyoruz.
Evet.
Peki o zaman sizi bilgilenmeniz açısından memleketimizi bekliyoruz inşallah. Teşekkür ediyorum katılımınız için ve medeni cesaretinizden ötürü. Siz?
Aynen Gaziantep.
Gaziantep diyorsunuz. Hayır efendim, yanlış. O da yanlış.
Abi ne olur biz
Karadeniz.
Bu illerden hangisi yüz ölçümüne göre diğerlerinden daha büyüktür? İstanbul, Trabzon, Gaziantep, Tunceli. Yüz ölçümü olarak. Trabzon.
Doğru mu?
Emin misiniz? Hayır, yanlış. Tunceli. Teşekkür ediyorum katılımınız için.
Ben abi Gaziantep.
Son kararınız mı?
Evet abi.
Hayır efendim.
Tunceli.
Tunceli mi abi?
Evet. Ya.
Çok az farkla kaçırdık abi. Aslında Tunceli diyecektim. Fakat yapacak bir şey yok.
Enes Batur karşınızda.
Bir dahaki maçlara, önümüzdeki maçlara bakacağız abi.
Hadi bakalım hayırlısı.
Gaziantep.
Emin misiniz?
Yüz ölçümü olarak.
Aynen yüz ölçümü olarak hangisi daha büyük?
Gaziantep.
Gaziantep. Yanlış efendim.
Yanlış cevap.
Doğru cevap sizce hangisi olabilir?
İstanbul.
Hayır.
Tunceli.
Tunceli efendim. İlginç bir soru değil mi? Nüfus olarak Türkiye'nin en az nüfusuna sahip ili ama yüz ölçümü olarak büyük. 42. büyük il. 7582 kilometre kare.
Öğrenmiş oldum.
Ay, teşekkür ediyorum katılımınız için. Medeni cesaretinizden ötürü kutluyorum. Teşekkür ederim.